Dostlar, yeni bir videoyla tekrardan birlikteyiz. Hafta sonuna geldik ve ustamızla çalışmalara başlıyoruz. İşe her zamanki gibi yaptığımız sanat eserini sökerek aslında başlıyoruz. Neler yaptık, neler yapıyoruz, en son nerede kalmıştık, bunu izleyerek başlayalım. Evet, <laughs> günümüzü tamamladık ve tabii ki bulunduğumuz bölge dolayısıyla hırsızlıkla karşılaştırmamak için şöyle bir sanat eseri geliştirdik. Gün içinde yaptıklarımız, şuraya bir bagaj kapağı bölümü yaptık. Buna işte bir şey yerleştirdim, geçici. Neden menteşe yerleştirdim. Yarın inşallah yağmur yağmazsa artık yapacağımız olay şu metallerin, kestiğimiz yerlerin metallerini boyamak. Bunun dışında zaten bir de şuradaki kaynakların güçlendirmelerini yapmış oldum. Bunları devam etmek. Sonrasında da şuranın ufak tefek kaportasını kapatmaya başlayacağım. Şuraların kaportaları artık yok. Kestik attık çürükler yüzünden, altındaki demirlerin çürümesi yüzünden yine benzer şekilde alt tarafında kaportası yok. Bunlarla uğraşmayı deneyeceğiz. Bakalım başarabilecek miyiz? Zaten <laughs> ona başladığımız anda şuradaki sanat eserinin tamamını sökmüş olacağız. Şimdi biz çalışmalara başladıktan sonrasında hafta sonunda çalışmalara devam edebilmek için, pazar günü çalışmalara devam edebilmek için eksik malzemelerimizi toplamamız gerekiyor. Biz aracı kapatmaya başladıkça elimizdeki galvaniz plaka bitmeye başladı. Hatta bununla birlikte elimizdeki profiller de bitmeye başladı. Ustam karkas süreçlerini yürütürken ben de ufak tefek bir alışverişe geçmeye başladım. İhtiyacımız olan malzemelerimizi almak için yola çıktım. Garip bir süreç yaşadım. Öncelikle bundan bahsedelim. Daha önceden iki plaka galvaniz saç almıştım zaten. Aynı yere giderek bir plaka daha aslında galvaniz saç almaya gittim. Bu sefer şöyle bir şey yaşadık. Normalde plakanın fiyatını sordum. Plakanın fiyatına göre bana çok daha farklı bir fiyat söylediler.
Fırtına öncesi sessizlik bu. Daha büyük şeyler olacak.
Böyle olunca ben de sordum. Ben normalde önceki alışverişimde şu fiyattan satın almıştım. Ama şimdi bana söylediğiniz fiyat farklı. Bu karavan alışverişleri için her şeyde not aldığım için tarih tarih gün gün olarak adamlara şu tarihte şu fiyata satın aldım gibi bilgilendirme yaptım. Onlar da programlarına girip baktıklarında aa evet fark varmış, yanlış hesaplamışız ağırlığını, malzemeyi vesaire gibi diyerek aslında bana bu aldığım ürün için bir indirim yaptılar.
Ya nasıl da anlayışlısın ya. O kadar iyisin ki sağ ol.
Rica ederim.
Yaklaşık 350 TL'lik bir bu aldığım plakaya daha az para ödemiş oldum. Totalde de saca 300 TL bir ücret ödemiş oldum. Şimdi biz galvaniz plakayı aldık. Ne yapacağız? Biz yine bunu taşıtacağız. Bazen böyle parça parça almak bu konularda sıkıntı olabiliyor. Bir plaka için 300 TL'lik bir taşıma ücreti ödemek zorunda kaldım. Biz yine sürekli kaynak yaptığımız için bir yerden sonrasında kaynak makinemizin kabloları ufak tefek erimeye başladı ve üzerindeki aparattan kopmaya başladı. Biz de madem bu işi yapıyoruz ve sürekli yapmaya devam edeceğiz ve elimizdeki de kablo normalde çok kısa. Bir yerlere girmeye çalıştığımızda uzanmıyor. Makineyi sürekli taşımak zorunda kalıyorduk. Ve bunu engellemek adına kaynak makinesine uzatma kablo satın aldık. Buraya da yaklaşık 220 TL bir ücret ödedik. Birçok yerde zaten çürükler olduğunu göreceksiniz. Bu çürüklerin yerlerine yenilerini takabilmek adına tekrardan demir profillere ihtiyacımız oldu. Burada 5 boy demir profil satın aldık. 30'a 40'lık 2 tane, 40'a 40'lık 3 tane. Bunlara da totalde 1140 TL bir ücret ödemiş olduk. Ustayla bir yemek yemiş olduk o gün içerisinde. Bunun için de 178 TL'lik bir ücret ödemesi yaptık. Hemen bu ödemeleri bitirdiğimizde aslında ödeme adımını tamamen bitirelim ve ondan sonra yaptıklarımıza geçelim istiyorum. Ertesi gün yaptığımız harcamalar üzerine de bir bilgi geçmek istiyorum. Ertesi güne geldiğimizde aslında 400 TL'lik kahvaltı, yemek, atıştırmalık harcamamız var. Bunu da hanemize ekleyelim. Neler yaptık? Bunlardan bahsetmeye başlayabiliriz. Cumartesi günü neler yaptık? Öncelikle bundan bahsedelim ve neleri bitirdiğimizi görelim. Aracın son halleri şu anda ekranda görüyor olacaksınız. Aracın arka tarafını bitirdiğimiz için aracın yan tarafında bulunan daha öncesinde kaporta bölümünü patlattığımız bir bölüm vardı. Bu bölümün alt tarafındaki profiller zaten içeriden temizleyeceğiz derken komple kesmiştik ve buranın devamını biraz daha alt tarafındaki çürükleri de temizlemek istiyor. Aracın yan tarafından büyük bir bölümü açarak da aslında bu sürece devam ediyor. Şimdi bu açtığımız bölümle ilgili işe nasıl başladık, neler yaptık bunları göreceğiz. İlk videoda yine bahsetmiş olduğumuz bir çürük kusması vardı hatırlarsanız. Bu çürük kusmasının tam olarak neye karşılık geldiğini bu videoda daha net bir şekilde gösteriyor olacağım arkadaşlar. Şu anda bizim kestiğimiz bölümlerin birçoğunun tam böyle bu hizanın arka tarafına gelen kısımların tamamında çürük profillerimiz vardı. Bunları kesip kesip yenilemek zorunda kaldık zaten. Bununla ilgili ufak bir görüntü verelim. Iveco araç alacakların dikkatine. Söyleyebileceğim şöyle bir şey var. Eğer aracınızda şöyle kusmalar, pas kusmaları varsa muhtemelen buranın alt tarafında çürükler vardır. Yani bu çürüklerin olması demek Sizin bu araçla çok uğraşmaya devam edeceğiniz anlamına geliyor. Haberiniz olsun yani, son durum bu şekilde, siz de görün. <laughs> Aç aç bitmiyor, aç aç bitmiyor maalesef. Burada da gördüğünüz gibi çürüklerin tamamı aslında sacın dışında vurulmuş olan boyayı, hatta sacı delmiş durumda ve dışarı akmaya ve çıkmaya çalışıyor çürükler. Eğer aracınızın belirli bir bölgesinde bir şişme, bir kahverengilik varsa muhtemelen zaten seçtiğiniz aracın belli başlı profillerinde ciddi bir çürük problemi var diyebiliriz arkadaşlar. Bunların olmasının birkaç tane ana sebebi var. Birincisi aracın üstten profillerine içerisine su girmesi bu durumu oluşturan durumlardan bir tanesi. Buna zaten tam bir örnek verecek olursak şu anda da kesimini yaptığımız bölümün tamamı, videoda da gördüğünüz bölümün tamamı sol arka cama denk geliyor. Bu arka cam muhtemelen aracın üst tarafındaki bölümle birlikte köşe var. Bu köşeyle birlikte muhtemelen buradaki cam kırılmış. Camdan sonrasında da düzgün bir silikonlama yapılmadığı için her yağmurda, her çamurda burası su almaya devam etmiş. Yine aynı süreç zaten aracın en arka bölümündeki stop lambası bölümünde de mevcut. Normalde bu araçların arkasında girinti var ve bu girintinin içerisinde de bir stop lambası var. Stop lambasının etrafı yine doğru düzgün bir şekilde silikonlanmadığı için sürekli buraları su almış ve su aldıkça da çürüyüp arka tarafındaki bu tüm demir profilleri aslında eritmiş. Aslında cumartesi günü yaptığımız işlerin tamamı, bu arka tarafta yaptığımız işlerin tamamı bu çürüklerle alakalıydı. Yapılan işlere baktığımızda bir iki yer hariç neredeyse tamamı bir insanın bir işi yapması gerektiği gibi yapmamasıyla alakalı olduğunu zaten görebilirsiniz. Bu kadar üzerine konuştuk, bu kadar üzerine muhabbet ettik. Şimdi biz bu işlemlerden sonra ne yaptık? Bunları inceleyelim. Bu arada nasıl bir kaynaklama yaptığımızdan da hızlıca bahsedelim. Sacların az önce de bahsetmiş olduğum gibi elektrot kaynağıyla kaynak yaparken sıcaktan ötürü birbirleri arasında dalgalanma yapmaması için aralarında mesafeler koyarak punto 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 yavaş yavaş yaptığımız bir süreç oldu. Bu yüzden aslında malzemeler çok fazla yamulma, dalgalanma yapmadı diyebiliriz arkadaşlar. Zaten bundan sonraki süreçlerinde artık aracın yaptığımız kaynaklarını düzeltip buraları macunladığımız süreçlere doğru ufak ufak giriyor olacağız. Yani yaptığımız, parçaladığımız, bozduğumuz kısımları düzeltiyor olacağız. Bu yaptığımız kaba işçiliğin daha temiz işlerini ufak ufak yapmaya başlıyor olacağız. Evet arkadaşlar, bu videoyu da daha fazla uzatmamak adına burada sonlandıralım. Umarım hikayelerimizden, tecrübelerimizden, anlattıklarımızdan keyif almışsınızdır. Eğer bizimle bu videoda karşılaştıysanız ekranın sağ üst köşesinde bulunan oynatma listesinden veya açıklamada bulunan oynatma listesinden bu serüvenimizi en baştan en sona doğru izleyebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarından bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.